Malumunuz bir sanatçı, Sezen Aksu ismindeki sanatçı ne yapmış? Bir şarkı söylemiş. Şarkısının içerisinde selam ne diyor söyleyin? Cahil Havva ile Adem'e diyor. Haşa ve kella. Selam söyleyin diyor. Cahil Havva ile Adem'e. Haşa ve kella. Haşa ve kella. Bakalım cahil kim imiş? Bakalım onu aklamaya çalışan hoca kılıklar, Kur'an'a aslına uygundur, İslam'a uygundur gibisinden söz söyleyenler, bunda bir şey yoktur diyenler nasıl bir belamlık içerisine düşmüşler? Nasıl Kur'an'dan habersizler? Elinize isterseniz Kur'an'ı da alın, kendiniz bakın. Olur ya Mahmud Hoca belki yalan söyler. Olur ya belki Mahmud Hoca bilmez. Olur ya Mahmud Hoca da belki cahildir. Mahmud Hoca'nın şöhreti yok onlarınki kadar. Ne şarkıcı, ne sanatçı, ne de o belamlar gibi meşhur. Onlar gibi olmaktan da, meşhur olmaktan da Allah'a sığınırım. Allah'a sığınırım. Bakın, inandığınız kitap, Kur'an, eğer bu kitaba inanıyorsanız, bu kitaba inanıyorsanız, benim inandığım kitap Kur'an diyorsanız, o Kur'an'dan cevap vereceğiz. Cevap vereceğiz. Allahu Teala ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Hani bir zamanı hatırla ya Muhammed Aleyhisselam ki Rabbin, senin Rabbin meleklere ne dedi? Muhakkak ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım buyurdu. Cenab-ı Allah ne buyurmuş meleklere? Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Allah'ın halifesi, Halifetullah. Halifetullah, dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Allah'ın halifesi. Ne demek? Yeryüzünde yaratan bitecik bitecik Rabbimiz olan Rabbul Alemin'in emir ve direktiflerini yeryüzünde insanlara öğretecek, tatbik edecek, uygulayacak, anlatacak şahsiyet. Allah'tan alacak, Allah'ın kullarına verecek. Allah'tan öğrenecek, Allah'ın kullarına öğretecek. İster kabul etsinler, ister etmesinler. Halife, Halifetullah, Allah'ın halifesi. Buralar çok önemli.
Galu dediler melekler. Etec'alu fiha men yufsidu fiha ve yesfiku dima. Dediler ki onlar, o melekler, Ya Rabbi yeryüzünde fesatçılık yapacak, bozgunculuk yapacak, birbirlerini öldürerek kan dökecek birilerini mi yaratacaksın? Yani ortalıkta bozgunculuk yapacak, fesatlık yapacak, kızdığı zaman birbirlerini öldürecek, asacak, kesecek, kan dökecek birilerini mi yaratacaksın? Dediler. Buraların detayına fazla girmek istemiyorum. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ. Halbuki ki biz, melekler diyor hala, halbuki ki biz seni hamd ile tesbih ederiz ya Rabbi. Melekler burada ne yapıyor? Allahu Teala'ya karşı yaptıkları ibadetin en güzelini söylüyorlar. En güzeli. Halbuki ki bizler melekler olarak nusebbihu bihamdike, seni hamd ile tesbih ederiz. Noksan sıfatlardan tenzih ederiz, takdis ederiz, yüceltiriz ya Rabbi. Ve nukaddisu lek, seni takdis ederiz ya Rabbi. Sen noksanlıklardan münezzehsin. Kur'an-ı Kerim'in güzel tercümesi yapılmış birisi tarafından Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresi ayet otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç okuyun. Bakın şu ayete bir bakın. Şimdiki geldiğimiz yer. Ve alleme öğretti. Alleme talim etti, öğretti. Kim? Allah. Kime? Adem'e, Adem Aleyhisselam'a öğretti. Neyi? El esma'e kullaha, isimlerin hepsini. İsimlerin hepsini dikkatinizi çekiyorum. Ne kadar bir isim varsa, ne kadar bir eşyanın ismi varsa, isimlerin hepsini Allah Adem'e öğretti. Cenab-ı Allah'ın kendi isimlerinden ne kadar isim varsa, Cenab-ı Allah o isimleri de Adem'e öğretti. Peki burada öğreten, muallim, öğretici kim? Allah. Buraya dikkatinizi çekiyorum. Muallim kim? Öğretici kim? Allah Celle ve Ala. Öğrettiği şahsiyet kim? Adem Aleyhisselam. Allah diyor ki وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. Allah Adem'e isimlerin küllisini, hepsini öğretti.
İnandığın kitap, inandığını zannediyorsan, ben bu kitaba inanıyorum diyorsan, bu kitap Allah'ın kelamı diyorsan, Allah diyor ki bu kelamında, Allah Adem'e isimlerin hepsini öğretti. Allah isimlerin hepsini öğrettim derken Adem'e, birileri kalkıp da Adem cahildi diyorsa vallahi kafirdir, billahi kafirdir, tallahi kafirdir.